Arabalarımızın arka camındaki rezistanslar gerçekten baş belası. Bakın durduğu yerde buradan gofret gibi koptu. Şimdi şöyle bir multimetreyi kısa devre moduna aldık. Bakın. Şuraları ölçüyoruz. Bu iletken bir boyadır. Buraya lehim yapmaya falan çalışmayın çünkü olmaz. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şuralarda iletkenlik var. Yani bu şeritler, bu şeritler boya. Ben şurayı da ölçtüm. Şuraya bağlantısı var. Bütün hatlar birbirine bağlanmış. Boyası da iyi durumda. Bakın arka taraftaki ışığı göremiyorsunuz. Bu iyiye işaret. Eğer sizin araçta şu şeritlerden arka tarafından ışık görünüyorsa muhtemelen şeritleriniz ölmeye başlamıştır. Yani bu cam daha önce değişmiş mi bir bilgim yok açıkçası. Şu an bakın arka taraftan ışık içeriye yansımıyor. Yani şeritlerin arkasını görmeniz gerek fakat görünmediği için şeritler gayet iyi durumda. Şu taraftaki de iyi durumda. Peki bunu nasıl tamir edeceğiz? Şimdi iletken boyalar satılıyor. Fakat bunun için arabanızı satmanız gerekiyor. Yani küçücük bir iletken boya iki bin üç bin liraya satılıyor. E zaten ucuz olanları da işe yaramıyor. Şimdi burayı tamir etmenin çok ucuz ve çok basit bir yolu var. Bildiğimiz kurşun kalemi grafit iletkendir. Yani şuraları şu şekilde kurşun kalemle geçerseniz, eğer sabrınız varsa şu şeritlerin üzerini de geçerseniz iletkenliği artar. Yani bunları boyamayla uğraşmak ölüm arkadaşlar. O şekilde uğraşılmaz. Şimdi bu iletkeni, iletkenin iletkenliğini arttıracağız sadece. E, kurşun kalem de bunun için yeterli olacaktır. Şöyle şuranın bağlantısı biraz zayıf. Şuranın bağlantısını hafif güçlendiriyorum. Buradan çıkan parçayı buraya yapıştırmayacağım. Çünkü olmayacaktır. Randıman vermeyecektir. Çirkin görünecektir. Bakın bu şekilde her yeri boyuyoruz. Tabii ışığın açısı maalesef bizi mağdur ediyor. Ben de şöyle bakın buraların hepsini kurşun kalemle geçiyorum. İletkenliği bir miktar artacak. Zaten yeterli olacaktır. Ee, hiçbir kaynakta bu rezistansların kaç watt çektiğini bulamadım. Ben kendimce bir kaba hesap yaparak bir watt olduğunu düşünüyorum. on iki voltta yetmiş altı yüz ampere kadar, eh, yüz miliamper pardon. yetmiş altı miliamperden yüz miliampere kadar çekebildiğini hesapladım. Çünkü watt bölü volt yaparsanız O şekilde bulabilirsiniz içtiği akımı. E, o nedenle çok yüksek watt olmayacaktır. Çünkü buradaki ısı on derece olsa bile buradaki buğuyu eritmeye yeterli. Şimdi tekrar ölçeyim. Siz de bir görün. Abi tek elle arabada video çekmek dert. Tripod hiçbir yere sığmıyor. O yüzden mazur görün. Bakın şöyle değiriyoruz. Sesi duyuyorsunuz. Kısa devre iletkenlik var. Şuralarda da var iletkenlik. Evet. Yani şimdi bu rezistans çalışıyor. Peki ne yapacağız? Şimdi ben bu fişi buradan kesmeyi düşünüyorum ve kabloyu alüminyum bantla direkt şu iletkenin üzerine bantlamayı düşünüyorum. Zaten bir miktar temas etmesi yeterli olacaktır. E, çalışacaktır diye tahmin ediyorum. E, bir çalışmalarımı yapayım bakayım. Çalıştırınca size tekrar göstereceğim. Şimdi bu rezistansın kaç amper çektiğine bakalım. Şöyle bağlı amper kademesinde cihazımız değiriyorum. Gördüğünüz gibi dört nokta üç amper çekiyor. Artı eksiği ters bağladığım için eksi gösteriyor. Çünkü artı eksi tarafta. Bu şekilde rezistansımız dört nokta üç amper çekiyor. V I R formülü ile bunun üzerinden kaç watt olduğunu bulabiliriz. Çektim. Geri dokundurdum. Şurada kopukluk var gibi. dört nokta iki. Yani birçoğu çalışıyor. Şu da çalışsaydı şu çizgi çalışmayacak gibi. Çünkü değeriyorum. Bu şekilde dört buçuk amper çekiyor arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar, çalışır durumda görüyorsunuz. Şuraları buharlaştırıyorum. Gördüğünüz gibi buhar gitti. Şu şekilde fazla dert etmenize gerek yok. Bakın kablonun ucunu soydum. Şurada kablonun ucunu soydum. Alüminyum bant çok güzel yapışıyor. Bu kablo şu iletkene temas etse yeterli oluyor. Işığı da açayım. Bakın birleşmeyen noktaları şu şekilde kablo soyup alüminyum bantla şuradan şuraya temas ettirdim. Bu boya gerçekten çok iyi iletken, yani endişe etmenize gerek yok. Bu şekilde çalıştırabildik. Şu şeyler koptu. Ne yapalım? Burayı da aynısını yaptım.
Şöyle şu yeşil kablo direkt anahtardan aldığım bağlantı kablosu, çünkü artı yetersiz geliyordu. E, sigorta panosunda sorun var. Şimdi onunla uğraşılmaz. Bu şekilde çalışması yeterli oluyor. Şöyle bir daha gösterelim. Bakın gayet de güzel. Bakın arkadaşlar. Tabii şu an e, ağzımızdan çıkan buhar biraz zayıf olduğu için çok çabuk buharlaştırıyor da bizim işimizi görecek. Yani işimizi hallettik. Tekrar göstermeye çalışıyorum. Bakın gördünüz mü? Çizgilerin arası boşalmaya başlıyor. Yani gerçekten biraz uğraştım ama iş gördü. Bu çok iyi iletken. Şu telleri tek tek ölçüyorum. Amper geçirip geçirmediğine baktım. Şu şekilde hallettim. Biraz da tabii dediğim gibi kurşun kalemle buraları, şuraları dolduruyorsunuz. Şuralar kurşun kalem. Bakın şöyle. O zaman iletkenliği artıyor ve böyle de çok güzel oldu. Çünkü rezistanslar sağlam. Bakın. Buharlaştırıyor. Rezistanslar sağlam olduğu için uğraşmaya değer. Yani bu cam şu an ne kadar bilmiyorum. Bir iki bin lira vardır. Artık siz düşünün. Eğer şu şeritleriniz sağlamsa e, uğraşmaya değer. Yoksa buraları kurşun kalemle geçerseniz gene oluyor. Amaç şuralardan temas ettirmek. Tabi benim sigorta panom sorunlu. Şurada. Tofaş biliyorsunuz. Bakın ışığım da yanıyor. Rezistans ışığımız da yanıyor. Şu an arabada çalışıyor. Bu şekilde halledebilirsiniz. Özellikle şu ortalara bakıyorum ki evet, çok güzel buharlaştırıyor. Gösterdim, dört nokta üç amper çekiyor ona göre. Şu an bir sıcaklık yok. Hissedemiyorum sıcaklığı aslında çünkü direnç çok fazla. Şey uzun olduğu için, rezistanslar uzun olduğu için direnç çok fazla. Bu beş derece bile yani hiç ısı hissedemiyorum açıkçası. Bu ısıyı biz hissedemeyiz. Tabi buradaki manyetik alan da buradaki buharı e, buharlaştırıyor olabilir, buharı siliyor olabilir. Buradaki manyetik alan tam olarak çalışma prensibini bulamadım açıkçası. Bunun hakkında bilgi yok. Ama ısındığı söyleniyor. Şu an ısınmadı. E, kayıttan önce bir on on beş dakikadır çalışıyor. Isınmadı ama buharı gördüğünüz gibi işimizi gördü ya. Beni memnun etti açıkçası.
Bakın şunu da detaylı anlatayım. Ben şuradaki anahtardan, bakın şuradaki gördüğünüz rezistans anahtarından bir kablo aldım. Şuraya kadar getirdim fakat artıdan getirmedim. Artının karşısındaki kablodan getirdim. Artıdan alırsanız şase yapabilir veya direkt yanmaya başlar. O yüzden dikkat edin. Yani oradaki ışık direkt yanar. Buraya bağlamıyorsunuz. Bakın siyah kablo. Siyah kablo eksimiz. Bu gelen kabloyu buna bağlarsanız kısa devre olur. Kablo erir. Ona göre. Çünkü bunu sigortanın üstünden almıyoruz. Direkt anahtardan alıyoruz. Yani dört amper çektiği için, dört nokta üç amper çektiği için sorun etmedim. Yani şu anda da bir ısı yok açıkçası. E zaten anahtar kontağa bağlı. Kontağı kapattığımız zaman hiçbir sorun olmayacak. Bu kabloyu bakın şuralardan geçirdim. Şu üstlerden aldım. Şu camın kenarından aşağıdan aldım. Ta bu tarafa doğru getirdim. Şu kahverengi kablo artımız. Bu artıya getirdim. Bakın buradan bunu da aynı şekilde alüminyum bantla rezistansa temas ettirdim. Yeterli oluyor dediğim gibi, endişe etmeyin. Biraz dokunsa bile iletkenlik artıyor. O yüzden eh, endişe etmenize gerek yok. Yani alüminyum bantla bunu tutturabilirsiniz. Bu şekilde iş görecektir. Yani kafam rahatladı açıkçası arkadaşlar gerçekten. Çünkü kış aylarında arkayı görememek çok büyük sorun oluyor. Şöyle bir kez daha göstereyim. Bakın. Gördünüz mü? Buharımız kurudu. Bu şekilde umarım yardımcı olur. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Bu rezistans dört nokta üç amper çekiyor. on iki volt. on üç volt da olabilir. Voltajını ölçmedim. E çünkü akım önemli olan. Bu şekilde işimi gördü. Size yardımcı olabilirim. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Dediğim gibi şu gri kablo şu anahtardan geliyor. Hatta ben anahtarı da göstereyim. Kafanız karışmasın ya. Şu tablayı da göstereyim arkadaşlar size. Şurası. Araba saat gibi çalışıyor. Bakın şu tablayı şuradan gösterebilirsem şuradan çıkartıyoruz. Şu rezistans düğmemiz. Bakın şu rezistans düğmemiz. Şimdi bu anahtar panomuz, rezistansımız. Rezistansın arkasındaki jakımız bu. Bakın şu şu kablo artı kablomuz. Şu da birleştirdiği kablo, kahverengi olan. Bakın kahverengiden şu gri olanı aldım. Şu gri olan.
Şuraya bağladım. Yani anahtarı açtığımızda bu buna birleştiriyor. Rezistansımız çalışıyor. Bu şekilde yaptım. Başka türlü olmuyor çünkü sigorta panosu sıkıntılı. Bakın şurayı da güzelce bir bantladım. Şöyle şu gri kablomuz arka rezistansa giden kablomuz. Bakın şuradan aldım. Yukarıdan geçirdim. Bu şekilde sorunu çözdüm. Amaç arkadaki rezistansın çalışması. Dediğim gibi yani bu konular önemli konular. Çünkü sürüş güvenliğini bozabiliyor. Bu panoyu da şu şekilde. Şurada da flaşörler var. Gördüğünüz gibi. Şu da silecek flaşörü sanırım. Bu şekilde hallettik. Bayağı uğraştırdı ama en azından kafam rahat etti. Tekrar bir deneyelim. Öyle açtık. Çalışıyor. Gördüğünüz gibi. İşlevsel yani arkadaşlar. Şimdi burası da çalışıyor ama sigorta panosunun arkasında şu ortadaki röle rezistansın, fakat rölenin arkada bacakları buna temas etmiyor muhtemelen. Çünkü bu lehimli değil. O yüzden yani preslenmiş, perçinlenmiş olduğu için şöyle de tek marşta, yarım marşta çalışalım tofaşımızı. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde sorunu çözebilirsiniz. Alüminyum bantla kabloların ucunu açıp tutturabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. dört nokta üç amper çekiyor. Daha uzun olmasın. Tekrar görüşmek üzere.